Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annemden gizli slime yapacağım. Ee, bence hemen başlayalım. Ben böyle e, mavi ve pembe köpüklü olmasını istiyorum. Ee, ilk olarak bir dakika şuradan boyamızı da alalım. Tamam. Şimdi ilk önce tutkalımıza başlayalım. Tamam. Sonra direkt tıraş köpüğümüz. Uuu. Tamam. Bunu karıştırıp birazcık daha tutkal dökelim. Ay, krema gibi. Ay, kaşık almamışım arkadaşlar ya. Uf. Hemen bir dakika ben kaşığımı alıp geleyim. Evet arkadaşlar, kaşığımı aldım. Hemen karıştıralım. Bu arada hızlı olmam lazım ki yakalanmayayım. Umarım bu sefer hiç kimseye yakalamam. Biliyorsunuz ki yani diğerinde kardeşime yakalanmıştım, yani Mehmet'e. Bu sefer hiç kimseye yakalanmadan gitmem lazım. <laughs> Evet, şimdi boyamızdan koyalım. Hemen karıştıralım. Ay arkadaşlar, bir karıştıramadım şu anda. Rengimiz de çok açık oldu ya. Gerçekten mavi koyalım. Tamam. Biliyorsunuz, biliyorsunuz ki fazla boya da tıraş köpüğünün etkisini ve boraksın etkisini yitiriyor. O yüzden dikkat etmeye de çalışıyorum. Hadi birazcık daha tıraş köpüğü koyalım. Tamam. Evet, şimdi birazcık strafor köpük koyalım. Ay, pasta gibi oluyor arkadaşlar. Bu arada bir köpüklerden çok koymak istemiyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü bunun renkleri geçiyor slime'a. Ve o zaman bu mor olur. Ve mor slime'ım var zaten. O yüzden mor olmasını istemiyorum. Tamam, yeter.
Çünkü biliyorsunuz ki slime zaten oyun oynayıp küçülen bir şey. Yani sırf oralarda azalmayacağına göre o zaman çok kötü oluyor. O yüzden az koyuyorum. Ha, istersen birazcık daha koyabilirim. Yani gözüme yetmezse. Evet, artık borakslı su. Birazcık fazla döktüm. Umarım fazla katı olmaz. Ya boya da çok az geldi gözüme ya. Umarım küçülmezsin. Orada bayağı da bir kıvama geldi arkadaşlar. Elimi daldıracağım ya. Yine sabırsızım ama. Sol elle daldım. Niye sol elle daldım anlamadım ya. Bu arada bunun tutkalı az gelmiş. Kopuk kopuk oluyor. Azıcık daha tutkal koydum. Umarım ki faydası olur. Rengi neden açık biliyor musunuz? Altında boyaların hepsi altında kalmış. Ah, tırnağım açtı. Şunu şuradan çıkarabilirsem. Tamam. Alacağız ama sonra devamlı. Arkadaşlar çok güzel. Ve bu arada arkadaşlar yorumlar açık olursa eğer istek videolarınızı da yazabilirsiniz. Mesela deyin ki yedi saniye challenge yapın gibi mesela yazabilirsiniz. Ki ben de ona göre videolar çekeyim. Yoksa bana kalırsa ben hep slime videosu çekiyorum. Arkadaşlar ne oldu bu? Çok kötü oldu ya bunun kıvamı. Ama daha olmadı ki slime'ım zaten. Yalnız cidden kopuk kopuk oluyor. Uf, tıraş köpüğünü abarttım çünkü. Her zamanki gibi. Ve yalnız şu ana kadar hiç yakalanmadım. Ama televizyona bakıyorlar. Belki sesi geliyordur. Birazcık daha boraks su.
Of. Allah'ım kıvama gelsin lütfen. Ya bu şu anda görsel olarak efsane bir slime oldu. Şu an sanırım size beyaz olarak görünüyor ama şu an bebek mavisi. Hatta birazcık daha mavi ekleyebilirim. Ama bebek mavisi lacivert ekleyeceğim. Ee, şöyle daha tabanda da bayağı bir tıraş köpüğü falan kaldı. Aslında yatağın altında yapacaktım. Hesap edememişim. Aslında yatağın altında çekecektim dediğim gibi. Böyle azıcık bir alan <laughs> olduğu için orada yapamayacaktım yani. Ama geniş olsaydı yani yapardım cidden yatağın altında. Evet arkadaşlar, ben bunu birazcık kıvama getireyim mi? Ben bunu birazcık kıvama getireyim, öyle geleyim. Evet arkadaşlar, şu an ben bunu birazcık böyle kıvama getirdim. E ben birazcık daha strafor köpük eklemek istiyorum. Tamam. Şöyle hemen içine hapsedelim. Ay arkadaşlar, efsane oldu bu slime ya. Ay. Bunu birazcık daha mavi ekleyelim değil mi? Birazcık da parmak boyası ekleyelim. Umarım fazla koyu olmaz. Fazla koyu olmasını istemiyorum. Şöyle benek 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 parmağımızı çizelim. Ay çok koyu mu olacak? Ay, koyu olmasını hiç istemiyorum. Allah'ım lütfen olmaz. Fazla koyu. Ay arkadaşlar ya. Çok güzel oldu slime'ım.
İyi, tamam. Çok da fazla koyu olmadı. Ben işte boraks su koyacağım. Şu ana kadar hiç de yakalanmadık. Bu sefer başardık bence. Ama birazcık tutkalım az gelmiş ve tıraş köpüğü yani fazla geldi. O yüzden birazcık böyle kopuk kopuk aşırı hafif falan. Ama beklediği zaman efsane bir şey olacak. Ve bu arada içine pembe strafor köpükler aşırı çok yakıştı. Hadi bir tane daha gül yapalım. Wow, aşırı güzel. Ya bu slime efsane oldu ya. Ve bu arada şu ana kadar hiç mi strafor küplerim renk vermedi. Ve bu yüzden çok mutluyum. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Yakalanmadan yaptık. Ee, videomu beğenmeyi ve like at, yani videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay. Aşağıya da e, yorumlar açıksa e, istek videolarınızı yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.